Belediye başkanı, gelmeyin, dedi ama, yirmi beş günde yüz yirmi beş bin araç geldi. Muğla'nın dünyaca ünlü turistik ilçesi Bodrum'un girişinde durdurulan araçlardaki sürücü ve yolcuların, koronavirüsü tedbirleri kapsamında ateşleri ölçüldü. Kontrol sırasında, yaklaşık dört kilometrelik araç kuyruğu oluştu. Emniyet kaynakları Türkiye'de ilk koronavirüsü vakasının görüldüğü on Mart'tan beri, yirmi beş günde, ilçeye yüz yirmi beş bin aracın giriş yaptığını açıkladı. Bodrum'un tek girişi olan Torba'da trafik uygulama noktasında, koronavirüsü tedbirleri kapsamında önlemler artırıldı. Polis ekipleri, kontrol noktasında araçları durdurup, sürücüler ile yolcuları salgına karşı uyardı. altmış beş yaş ve üzerindekilerin seyahat izin belgeleri kontrol edildi. Valilik izniyle sefer yapılan şehirler arası otobüslerde de denetim gerçekleştirildi. Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, sürücü ve yolcuların ateşini ölçtü. Ateşi otuz yedi derecenin üzerinde olanlar, tedbir amaçlı bölgedeki ambulansla sağlık görevlilerince kontrol için hastaneye sevk edildi. Yazlık evlerine gelenlerin adres ve telefon numaralarını alan ekipler, on dört gün dışarı çıkmamaları için uyarılarda bulundu. Kontroller nedeniyle karayolunda yaklaşık dört kilometrelik araç kuyruğu oluştu. Bodrum Belediye Başkanı C H P'li Ahmet Aras, Mart ayının ilk haftasında günlük on iki bin olan araç giriş sayısının, Bodrum'a gelmeyin çağrısından sonra beş bine kadar düştüğünü söyledi. Başkan Aras, çağrımızın bir nebze olsun işe yaradığını düşünüyorum, o kadar aracın ilçemize girmesi o kadar kişinin burada kaldığı anlamına gelmiyor. Daha önce herkesin kendi evinde kalıp önlemleri almasını anlattım. Toplu taşıma araçlarına uygulanan kısıtlamanın sivil araçlara da uygulanması gerekiyor. Şehirler arası dolaşım bir an önce sonlanmalı. Gıda ya da hasta transferlerinin dışında dolaşmaya gelen insanların bu konuda özgürlüğü olacağına inanmıyorum. Zorunlu hizmetler dışında sokağa çıkma yasağı getirilmeli. Yavaş yavaş tablo kötüleşiyor, dedi. Başkan Aras, okulların tatil olmasından sonra ilçeye yaklaşık yüz bin tatilcinin yerleştiğini belirtip, sözlerini şöyle sürdürdü. Şu an büyük dolaşım yok ama yine de gelenler var. Alışveriş yapanların birçoğunun araçlarının plakasının otuz dört ya da sıfır altı olduğunu görüyoruz. İstanbul'da on katlı apartmanda yaşamaktansa buradaki yazlığında rahat izole süresi geçirmek istiyorlar. Onlara da hak vermek istiyorum. Ancak İstanbul'dan buraya gelen bir kişi koronavirüsü yüzünden hayatını kaybetti. Temas olduğu kişiler olmuş olabilir. Bizim itirazımız bunlara. Salgın kontrol edilinceye kadar herkesin evinde kalmasını istiyorum. Bodrum, Kuşadası, Marmaris, Didim, Datça ve Fethiye hiçbir yere gitmiyor. Herkes dikkatli olsun istiyorum, diye konuştu. Gazetecilerin polis ekiplerinin uygulanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz sorusu üzerine sürücülerden Kaan Batmaz, gayet başarılı, herkes çalışırken hijyen kurallarına uyuyor, dedi. Bu arada, emniyet kaynaklarından alınan bilgiye göre Türkiye'de koronavirüs vakasının görüldüğü on Mart tarihinden beri yirmi beş günde, Bodrum'a yaklaşık yüz yirmi beş bin aracın giriş yaptığı belirtildi.